Hiç fark ettiniz mi? Her geçen kuşak biraz daha bencil oluyor. Ben diyenler çoğalıyor, biz diyenler azalıyor. Bu sadece bir gözlem değil, bilimsel bir gerçek. Araştırmalar şok edici bir tablo çiziyor. 1960'tan 2011'e kadar 78 ülkede bireyselcilik değerleri yaklaşık 12 oranında arttı. Yine bir başka araştırma 1970 ile 1990 arasında doğanlarda narsisizm seviyelerinin yükseldiğini söylüyor. Dahası sosyal medya bu süreci hızlandırıyor. Millennials ve Z kuşağında takipçi sayısı ve paylaşım sıklığı arttıkça narsisizm düzeyleri de artıyor. Yani evet, yeni kuşak gözle görülür şekilde daha bencil. Kavramlar değişiyor, değerler dönüşüyor ve biz bu dönüşümün tam ortasındayız. Peki sen ne düşünüyorsun? Yükselen ben anlayışı bize neler kazandırır, neler kaybettirir?